Kendisi İngiliz ama Hindistan'da, tabii Hindistan'da ne işleri var diyebiliriz. O dönemde, daha doğrusu bin dokuz yüz seksen dördü anlattığı için romanda, bunun ailesi, anne babası Hindistan'da sömürgeci olarak oraya yerleşmişler. Hem anne baba tarafından hem de dede tarafından aslında sömürgeci bir ailenin çocuğu diyebiliriz. O ortamda yetiştiği için e, oradaki ortamı aslında az çok bilen birisi. Daha sonra eğitimini İngiltere'de alıyor ve eğitimini burada tamamlıyor. Eğitimini aldıktan sonra tekrar Hindistan e, civarına gidiyor. Burada bin dokuz yüz yirmi iki ile yirmi sekiz yılları arasında İngiliz hükümeti adı altında polislik görevlerinde bulunuyor. Fakat burada şunu anlıyor. Aslında kendi ülkesinin emperyalizme hizmet ettiğini ve emperyalizmin ne kadar kötü bir durum olduğunu bize gösteriyor. Ve bundan e, bir utanma hissi uyandırıyor. Yani benim ülkem nasıl olur da bu insanları ezer, bunları sömürür gibisinden bir e, böyle bir utanma duyuyor ve kendi ülkesine kızdığı için de bu kitabı yazmayı düşünüyor. Aslında yazarımıza baktığımız zaman öncesinde çocukluğundan beri bunda bir hayal var. Bu hayalde yazar olmak. Fakat e, yazar olmak da o dönem tabii çok kolay olmadığından e, ve polisliği de bıraktıktan sonra artık diyor ki ben kendi işime dönmem lazım, yazarlığı seçmem lazım. E, geliyor Londra'ya, İngiltere'ye geliyor. E, zaten e, fakir bir durumda o an için. Orada küçük bir kulübe kiralayıp e, normal vatan, vatandaşlarla beraber onların yoksul halkın içine karışarak onlarla beraber olmaya çalışıyor ve bu dönemde çeşitli makaleler, eserler yazıyor. Yine e, Sefalet Yılları diye bir eseri var. Burada Londra'da ve e, Paris'te insanların çekmiş olduğu yoksulluğu, sefaleti dile getirdiği bir eseri var. Ama yazarımız asıl ününü belki daha önceden okumuşsunuzdur ya da duymuşsunuzdur. Hayvan Çiftliği diye bir eseri var. Yani meşhur. Bu eseri bin dokuz yüz kırk üç ile kırk beş yıllar arasında yazıyor. Adeta ses getiriyor dünya çapında. Ama yazarımızın asıl ününü sağlayan eser bin dokuz yüz seksen dört isimli roman. Aslında bu romanın ilk adı, ilk çıkış Avrupa'daki Son Adam. Fakat bu baskıdan dolayı ya da satış olayından dolayı ismini bin dokuz yüz seksen dört olarak değiştiriyorlar. Esere baktığımız zaman e, yazar kendisi bin dokuz yüz ellide ölüyor. Bu romanda bin dokuz yüz kırk sekiz kırk dokuz yıllar arasında yazılıyor. Yani yazar sürekli sefalet içerisinde bir ömür sürmüştür ama belki yaşasaydı bundan sonra zaten bir hastalık sonucunda e, ölüyor.
Yaşasaydı rahat bir ömür sürebilecekti. Çünkü eser basıldıktan sonra çok fazla sayıda, yani milyonlarca kişi tarafından okunuyor, e, binlerce kez basılıyor, çok fazla e, geliri oluyor ama yazarımız e, genç yaşta öldüğü için bunun nimetini kendisi çok fazla süremiyor. Eserimize geldiğimiz zaman aslında